Son yıllarda Çin Halk Cumhuriyeti askeri gücünde hızlı bir büyüme göstererek küresel toplumun dikkatini çekmiştir. En önemli olaylardan biri Tayvan yakınlarında gerçekleştirilen ve robotik sistemler ve insansız hava araçları gibi ileri teknolojiler kullanılarak kara, deniz ve hava operasyonlarını kapsayan büyük çaplı askeri tatbikatlardı. Bu tatbikatlar Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun savaşa hazır olduğunu göstermekle kalmayıp Pekin'in bölgedeki stratejik hedeflerini de vurgulamıştır. Bu tatbikatların ana hedefleri arasında bölgede güç gösterisi yapmak vardı. Ordu, Çin'in toprak taleplerini savunmaya hazır olduğunu vurgulamayı ve Tayvan'la müttefiklerine Pekin'in niyetlerinin ciddiyetini hatırlatmayı amaçladı. Diğer bir hedef ise gerçek savaş koşulları altında Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun farklı kollarının koordinasyonunu geliştirerek ortak operasyonlar yapmaktı. Ayrıca Çin, robotik sistemler ve insansız araçlar dahil olmak üzere en yeni silah ve teknolojilerin saha testlerini yapmak niyetindeydi. Tatbikatlara çok çeşitli askeri birimler ve ekipmanlar katıldı. Mekanize ve piyade tugayları, amfibi operasyonlar ve önemli kıyı hedeflerinin ele geçirilmesi tatbikatları yaptı. Uçak gemisi saldırı grupları, muhripler, fırkateynler ve denizaltılar abluka manevraları ve amfibi çıkarma operasyonları gerçekleştirdi. Savaş uçakları, bombardıman uçakları ve nakliye uçakları hava desteği ve kara operasyonları için destek sağladı. Balistik ve seyir füzeleri belirlenen hedeflere fırlatılarak hassas vuruş kabiliyetleri sergilendi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun modern teknolojileri aktif olarak kullanmasına özel önem verildi. Keşif ve savaş modülleriyle donatılmış robot köpekler de dahil olmak üzere kara tabanlı robot platformlar, karmaşık ortamlarda devriye, keşif görevleri ve savaş operasyonları gerçekleştirdi. İnsansız hava araçları veya dronlar, keşif, gözetleme ve hedef belirleme için yaygın olarak kullanıldı. Bazı modeller hedeflere hassas saldırılar yapılmasına olanak tanıyan saldırı yetenekleriyle donatılmıştı. Düşman altyapısına yönelik siber saldırı senaryoları da uygulandı ve Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun siber savaş yetenekleri sergilendi. Tatbikatların ölçeği ve teknolojik gelişmişliği uluslararası toplumda endişe yarattı. Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri durumu yakından takip ederek kendi savunma ve caydırıcılık önlemlerini güçlendirme ihtiyacını vurguladılar. Aynı zamanda Çin, toprak bütünlüğünü ve egemenliğini koruma hakkını savunarak askeri politikasının savunma amaçlı olduğunu vurguladı. Çin Halk Kurtuluş Ordusu, dünyanın en büyük askeri gücü olup birkaç ana bileşenden oluşmaktadır. Kara operasyonlarından sorumlu, çekirdeği ve en büyük kolu oluşturan kara kuvvetleri, yüzey gemileri, denizaltılar ve deniz havacılığını içeren donanma, hava operasyonları ve hava savunmasından sorumlu hava kuvvetleri, Nükleer yetenekler dahil stratejik ve taktik füze sistemlerini yöneten roket kuvvetleri ve siber operasyonlar, uzay faaliyetleri ve elektronik savaştan sorumlu stratejik destek kuvvetleri. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'na göre Çin iki bin otuz yılına kadar bin nükleer savaş başlığına ulaşmayı hedefleyerek nükleer silahlarını aktif olarak genişletmektedir. iki bin yirmi dört yılında nükleer savaş başlıklarının sayısı altı yüzü aşarak ülkenin stratejik yeteneklerinin hızla genişlediğini göstermiştir. iki bin yirmi beş yılında Çin, savunma bütçesini yüzde yedi virgül iki artırarak yaklaşık bir virgül yedi sekiz dört milyar A B D dolarına çıkardı. Bu artış Çin'in gizli savaş uçakları, uçak gemileri gibi yüksek teknolojili sistemlerin geliştirilmesi ve nükleer silahlarının genişletilmesi dahil olmak üzere silahlı kuvvetlerini modernize etme konusundaki kararlılığını vurgulamaktadır. Son yıllarda Çin, sadece geleneksel silah türlerini aktif olarak geliştirmekle kalmayıp yapay zeka, otonom sistemler ve hipersonik silahlar gibi en son teknolojilere de odaklanmaktadır. Bu alanlar Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun modernizasyon stratejisinde kilit öneme sahiptir ve bu son askeri tatbikatlarda özellikle belirgin olmuştur. Çin, yapay zekanın askeri operasyonlara entegrasyonuna önem vermektedir. Tatbikatlarda hava sahasında ve su yüzeyinde konuşlandırılan otonom savaş dronları sergilendi. Bazı modeller hedefleri bağımsız olarak seçen ve en uygun uçuş rotalarını belirleyen yapay zeka tarafından koordine edildi. Silahlı robot köpekler, kentsel ortamlarda çalışabilen, binalara sızabilen ve düşman kuvvetleriyle çatışabilen mekanize savaş platformları, deniz insansız hava araçları, küçük otonom su altı ve su üstü araçları keşif görevleri gerçekleştirdi ve düşman gemilerine saldırı simülasyonları yaptı. Bu tatbikatlar ses hızının beş katını aşan hızlara ulaşabilen hipersonik füzelerin testlerini de içeriyordu. Çin halihazırda D F on yedi gibi füzelere sahip ancak son gelişmeler düşman füze savunma sistemlerine karşı manevra kabiliyetini ve gizliliğini artırmayı amaçlıyor. Batı askeri analistlerinin değerlendirmelerine göre Çin'in tatbikatları birliklerin yüksek düzeyde hazır olduğunu ve Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun büyük ölçekli askeri operasyonlar yürütme kabiliyetini gösterdi. Manevralardan çıkarılan temel sonuçlar şunlardır. Birincisi, Çin ordusunun adayı deniz ve hava yoluyla ablukaya alma senaryolarını prova etmesi A B D ve müttefikleri arasında endişe yarattı. İkincisi, hızlı konuşlandırılabilen mobil tümenlerin kullanımıyla kara kuvvetlerinin hareket kabiliyetinin artması, Çin'in kriz durumlarına hızlı bir şekilde müdahale etmesini sağladı. Üçüncüsü, Donanma, hava kuvvetleri ve kara kuvvetlerinin entegrasyonunun yüksek düzeyde gerçekleştirilmesi, ordunun muharebe kabiliyetini önemli ölçüde artırarak farklı askeri birimler arasındaki koordinasyonun etkinliğini gösterdi. Çin'in büyük ölçekli tatbikatları A B D ve Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün askeri uzmanları arasında endişe yarattı. Buna yanıt olarak Pentagon bölgede ek askeri tatbikatlar düzenledi, Tayvan'a silah tedarikini artırdı ve Japonya, Güney Kore ve Avustralya ile ortak tatbikatları yoğunlaştırdı. Ayrıca A B D, Çin'in askeri faaliyetlerini izlemek için keşif uçakları ve uydu sistemleri kullanarak Güney Çin Denizi'ndeki istihbarat operasyonlarını güçlendirdi. Çin'in askeri tatbikatları Çin ordusunun büyük ölçekli operasyonlar yürütmeye hazır olduğunu göstermiş ve Çin Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek düzeyde modernize olduğunu teyit etmiştir. Yapay zeka, otonom sistemler ve hipersonik silahlar dahil olmak üzere yeni teknolojilerin aktif olarak entegre edilmesi Çin'i dünyanın önde gelen askeri güçlerinden biri konumuna getirmiştir. Uluslararası toplum durumu yakından takip etmektedir ve Tayvan Boğazı'ndaki gerginlikler yirmi birinci yüzyılın en önemli potansiyel çatışma bölgelerinden biri olmaya devam etmektedir. Tayvan yakınlarında büyük ölçekli askeri tatbikatlar gerçekleştirildikten sonra Çin'in artık sadece bölgesel bir güç değil, Asya Pasifik bölgesinde A B D ve müttefiklerinin geleneksel hakimiyetine meydan okuyabilecek küresel bir askeri güç olduğu ortaya çıktı. Ancak bu manevralar sadece güç gösterisi değildi. Bunlar Pekin'in giderek daha iddialı bir tutum sergilediği yeni bir güç dengesi hakkında dünyaya bir sinyal verdi. Çin donanması gemi sayısı açısından resmi olarak dünyanın en büyüğü haline geldi ve A B D donanmasını bile geride bıraktı. Birçok uzman Çin'in A B D ile stratejik rekabet aşamasına girdiğini ve önümüzdeki yılların küresel politikanın geleceği için belirleyici olacağını düşünüyor. Pekin, Tayvan ile yeniden birleşmenin kaçınılmaz olduğunu defalarca dile getirdi ve son tatbikatlar Çin'in sözlerden eyleme geçmeye hazır olduğunu gösteriyor. Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan'ı zorla geri almaya çalışırsa A B D ve müttefikleri müdahale edebilir ve bu da tam ölçekli bir savaşa yol açabilir. A B D ordusu hala dünyanın en güçlü ordusu olsa da Çin hızla aradaki farkı kapatıyor. Çin, Batı liderliğindeki düzeni desteklemeyen Rusya, İran ve diğer ülkelerle ilişkilerini güçlendiriyor. Bu A B D ve NATO'ya rakip olabilecek yeni bir jeopolitik eksen yaratıyor. Son zamanlarda Çin'in yaptığı askeri tatbikatlar ülkenin sadece çıkarlarını savunmaya değil, aynı zamanda aktif olarak gücünü göstermeye de hazır olduğunu ortaya koydu. A B D ve müttefikleri bu tehdidi farkında ve şimdiden karşı önlemler alıyor. Ancak silahlanma yarışı hızlanmaya devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda daha büyük ölçekli tatbikatlar, askeri teknolojilerin hızla gelişmesi ve bölgesel gerilimin artması beklenebilir. Tayvan sorunu potansiyel çatışmanın en kritik noktalarından biri olmaya devam ederken A B D Çin rekabeti küresel politikanın geleceğinde belirleyici faktör haline geliyor.